Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Merhaba.
Ses bir iki Podcast kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Feyza Altun'un şeriat hakkında söylemlerinden gözaltına alınması. Bildiğiniz üzere Şubat ayında şeriat hakkında bir e, tweet atıldı. Bu tweet yüzünden gözaltına alındı. Sizinle beraber bu konu hakkında tartışmak isterim.
İşte Twitter üzerinden paylaştığı yorum nedeniyle hakkında Beykoz Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatılıyor Feyza Altun'un. on dokuz Şubat'ta gözaltına alınıyor.
Evet.
Emniyetteki işlemlerin ardından Beykoz Adliyesi'ne sevk ediliyor. İşte halkı kin ve nefrete sürüklemekten dolayı. Daha sonrasında mahkeme adli kontrol şartıyla serbest bırakıyor Feyza Altun'u.
Evet, Feyza Altun zaten e, çoğumuzun bildiği üzere çok dobra ve e, Twitter'dan, sosyal medyadan, diğer mecralardan kendini çok iyi ifade edebilen biri. E, hem dobra bir şekilde ifade ediyor hem de düşüncelerini çok apaçık şekilde e, bizlere yansıtıyor. Tabii bunun sosyal medya tarafından nasıl karşılandığını e, pek bilemiyoruz. Çünkü çok iyi karşılayan taraf da var, çok e, kötü karşılayan taraf da var. Bu son attığı tweet de e, üslup dolayısıyla çok kötü karşılandı. Ne kadar sistemi eleştirse de, e, hani haklı bulan o taraf olsa da e, üslubu dolayısıyla e, çok kötü de karşılandı. Kendini yanlış ifade ettiği için.
Çok destekleyen de oldu ama çok linçleyen de oldu Feyza Altun.
Düşünce özgürlüğü sonuçta bu ülkede var olduğu için yani yazdıklarına tabii karşı çıkan ve destekleyen iki taraf olacaktır.
Evet, tabii ki ama düşünce özgürlüğü de e, başka e, grupları, başka inanışları, başka e, fikirleri etkilemeyecek, onlara saygı çerçevesinde, hani saygı dışına çıkılmayacak şekilde bir düşünce özgürlüğü olabileceğini düşünüyorum ben. Bir de sosyal medyada. Bu yüzden üslubun ve e, onu yansıtma şeklinin biraz daha normal olmasını.
Sosyal medyanın kitleyi çok etkilediğinin farkındayız. Çok e, büyük bir kitle takip ediyor ve e, ona göre davranmamız gerektiğini düşünüyorum ben. Paylaşımlarımızı ona göre yapmamız gerektiğini düşünüyorum.
Feyza Altun'un bu sert ve ani çıkışları aslında ne kadar kendi kimliğini gösterse de sosyal medyada bazen bu şekilde ters tepebiliyor. Çünkü attığı tweette e, bir küfür görüyoruz. Peki siz ülkemizde e, düşünce ve fikir özgürlüğü hakkında ne düşünüyorsunuz? Kendinizi e, yani dilediğiniz gibi filtresiz açıklayabiliyor musunuz? Ve filtresiz konuşabilmeyi, e, sosyal medyada filtresiz şekilde e, tweet atabilmeyi, yazı yazabilmeyi uygun, doğru buluyor musunuz? Bunu sormak istiyorum sizlere.
Ya aslında bir noktada e, sosyal medya pla- platformlarında düşüncemizi açık açık dile getirmemiz gerekiyor ama e, bence toplumun ahlakına uygun olarak getirmemiz gerekiyor.
Yani
Tabii ki şu an ülkede düşünce özgürlüğü bakımından çok özgür bir toplum olduğumuzu düşünmüyorum.
Bence de evet.
Seçerek konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, en ufak bir sözümüzde bile e, olacakları biliyoruz. E, bu yüzden paylaştığımız şeyler, e, attığımız tweetler her zaman bir nebze böyle kendimize paylaştığımız tweetler olsun, konuştuğumuz sözler olsun her zaman bir tık geride oluyoruz ve bence olmamız da gerekiyor kendimiz için.
Mesela ben kendi düşünce ve görüşlerimi sosyal medya hesaplarımda paylaşmayı pek uygun bulmuyorum. Kendim için söylüyorum bunu. Ancak tabii insanlar görüşlerini, düşüncelerini paylaşmakta özgürdür, özgürdürler.
Şimdi şöyle, eee, Feyza Altun gibi belli bir kesime hitap ediyorsan, yani bir belli bir kesimi yönlendirebiliyorsan, eee, sözlerinle, kelimelerinle, cümlelerinle bunu biraz, eee, seçici olmaya, filtreli olmaya ben olmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü, emm, çok böyle, yani çok fazla farklı kültürlerde, farklı kesimlere inanan, farklı düşünce biçimlerini benimsemiş insanlarla birlikte yaşıyoruz. Bir cümlenin içinde herhangi bir kullandığımız kelime, tabir, eee, başka bir kesimi çok rahatsız edebiliyorken başka bir kesimi de, ııı, gururlandırıp öne çıkartabilir. O yüzden bence biraz filtreli konuşmalı ve buna göre kendimizi açıklamalıyız, düşüncelerimizi açıklamalıyız.
Aynen öyle.
Yani hep at gözlüğüyle değil de biraz geniş olarak bakıp, eee, diğer inanışlara, diğer insanların kültürlerine de bakarak o şekilde konuşmalıyız.
Dinleyerek yorum yapmamız lazım, değil mi?
Evet.
Eee, peki bir de, hani, böyle yüksek kitlelere hitap eden bir insanların, eee, böyle görüş ve düşüncelerini paylaşması bana göre saçma geliyor. Çünkü dediğin gibi az önce insanları yönlendirmeye çok eee, müsaitler, aynen.
Müsaitler, evet.
Evet, hızlı etkileyebiliyorlar.
Ya, ben olsam a düşüncelerimi açıkça paylaşmazdım yüksek kitlelere erişebilsem.
Bir de Feyza Altun'un düşüncesi çok da açıkça oldu.
Tabii yanlış olmadığı sürece, konu yanlış olmadığı sürece. E, tabii ki. Şimdi normal bir eleştiri yapsa ki bu kadar büyümeyecekti olay tabii ki.
Evet.
Ancak hakaret ve küfür söylemi bulunduğu için olay mahkemeye taşınmış.
Ve bir yasal yaptırımı oldu bunun ona karşı.
Ama bir açıklamasında da e, söylediği bir cümleyi gördüm. E, hukuk her zaman hani doğruyu ayırt edebilen, e, hukukun üstünlüğü her zaman hani doğruyu gösteren olduğu için ben hani buradan gözaltından tutuklanmadan çıktım ve yani hani tekrardan buradayım diyor. Yani o da güveniyor, hukuka güveniyor. Yani söylediği sözün ona gelen bir e, tepkiden dolayı ağzından çıktığını söylüyor.
Şöyle bir durum var. Orada konu, konu başka bir konu olsaydı veya Feyza Altun yerine başka bir insan olsaydı, başka insanların değerlerine o tarz hakaret ve söylemde bulunsaydı e, mahkemenin buna tabii ki bir yaptırım olacak.
Tabii ki de yaptırım olması gerekiyordu yine de.
Yani en azından yaptırım olması gerekiyor diyelim.
Şöyle, zaten Feyza Altun da yani kendisi hukukçu olduğu için de aslında bu dediği tweet'in, yaptığı açıklamanın neye e, karşılık geleceğini o da biliyordu. Yani gözaltına alınacağını, hakkında belirli kararlar çıkacağını biliyordu. Çünkü kend, yani kendisi de hukukçu ve bu üstünlüğü bilen bir insan. Tahmin etmiştir yani.
Bence bu kadar büyüyebileceğini tahmin etmemiştir. Tabii ki bir yaptırım olacağını biliyordur. Ama bu kadar büyük kitlelere ulaşabileceğini, bu mevzunun bu kadar genişleyebileceğini hiç tahmin edebileceğini düşünmüyorum. Ki kim yapardı mesela bu kadar büyük bir olay tahmin edebilse? Ben olsam yapmazdım.
Yani aynı şey şu anki anayasamız, şu anki sistemimize de böyle bir küfür gelse Cumhuriyet hakkında, tabii ki de buna da çok büyük bir yaptırım uygulanması gerekiyor.
Aynen öyle.
Ama şöyle, şu an tabii bizim yaşadığımız sistem, şu an bunu ispatlayabiliyoruz Cumhuriyet'te olduğumuzu. Fakat şeriatı ispatlayabileceğimiz bir şey yok ülkemizde. Bu yüzden de aslında yaptırımı e, sadece gözaltıyla kaldı. E, o da üslubundan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ve işte halkı kin ve düşmanlığa sevk ettiği için, belli bir kesimin e, şeyini aldığı için yani.
Ve e, sonucu neyse de katlanmaya hazır olduğunu düşünüyorum. Ben pişman olduğunu düşünmüyorum bu yaptığı şeyden dolayı. Zaten gözaltına alındığında videolarını da izledim. E, laik bir ülkede yaşıyoruz diye bir söz kullandı. Hiç pişman gibi de durmuyordu. Bence e, tekrar olsa tekrar yapardı.
Ben de öyle düşünüyorum.
Yani şeriat bir din olgusu değil, bir politik bir rejimdir. Bu yüzden eee, yani şu anki anayasamızda olan durumu eleştiremeyeceğimiz gibi, yani çünkü şu an var olan bir anayasa var, var olan bir hukuk sistemi var, eee, yasalar var. Bu yüzden eee, yani şeriatı ne kadar eleştirse de kendi de farkında bu hukuktan, bu anayasadan. Bu yüzden yani ne kadar fikir ve düşünce özgürlüğüne emm, önem verse de sadece talihsiz oldu yaptığı açıklama. Onun dışında eee, kendini daha iyi bir şekilde bu konuda ifade etseydi bir hukukçu olarak hem eee, belki anayasamızı daha iyi açıklardı diğer kesime göre hem de eee, Cumhuriyeti daha böyle sempatik gösterebilirdi. Şu an şeriatçı kısmına böyle bir küfürle yaklaştığı için Cumhuriyet de biraz antipatik kaldı onlara karşı. Böyle düşünüyorum.
Yani görüş ayrılığı oldu yani dediğin gibi.
Evet. Çok keskin e, ayrılıklar oldu.
Ya zaten ayrıydı.
Daha da <laughs> bileylendi iki tarafta.
Aynen.
Hem cumhuriyetçi hem e, şeriatçı kısım tam bir net şey yani şu an karşı karşıya.
Evet. Buradan da anlamış olduğumuz sosyal medya platformlarını daha e, sınırlı bir şekilde kullanmak, fikirlerimizi daha sınırlı. Çünkü böyle bir toplumda, böyle bir ülkede yaşadığımız için daha sınırlı bir şekilde e, dile getirmemiz gerektiğini anlıyoruz.
Evet.
Teşekkür ederim fikirleriniz için.
Biz teşekkür ederiz.
E, Ses bir iki Podcast kanalında bugünkü podcast'imizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.